Geçmişte gerçekleşen ve yine geçmişte tamamlanmış olan eylemlerden bahsederken past simple kullanabiliyoruz. Örnek cümlelerimiz var buna dair. Birinci örnek cümlemizle başlıyoruz. Liz lived in Madrid for 2 years. Liz Madrid'de 2 yıl boyunca yaşadı. She had, hemen buraları işaretleyelim. Fiillerde geçmiş zamanı görüyoruz ve ikinci hali olanların düzensiz fiil olduğunu unutmayalım. She had a fantastic time there. Orada harika zaman geçirdi. When Mike was a child, be fiilinin geçmiş zamandaki hali. Mike bir çocukken he spent every summer holiday in California. Mike bir çocukken her yaz tatilini Kaliforniya'da geçirdi. I slept well last night. Geçen gece iyi uyudum, güzel uyudum. We had a picnic. Bir piknik yaptık. On the beach last weekend. Geçen hafta plajda bir piknik yaptık. Chris phoned me yesterday. Chris bana dün telefon açtı. He wanted, istedi. To ask me something. Bana bir şey sormak istedi. Want fiilinden sonra başka bir fiil getiriyorsak araya to getiririz. Bundan dolayı burada to gördük. Son cümlemiz Did you enjoy the concert last night? Geçen gece konserden keyif aldın mı? Bu bir soru cümlesi olduğu için en başta did gördük. Hikayelerde gerçekleşen olayları past simple yani geçmiş zaman kullanarak aktarabiliyoruz. İlk örneğimiz it happened. Happen olmak, meydana gelmek demektir. It happened one night in the winter. Biraz da yorum katacağız. Her şey bir kış gecesi gerçekleşti, oldu. She opened her bag. Çantasını açtı. Took out the key. Anahtarı çıkardı. And unlocked the door. Kapıyı açtı. Kapının kilidini açtı. Ve olay devam ediyor. Başka bir cümledeyiz şimdi de. A long time ago, uzun zaman önce, an old man lived with his young daughter. Yaşlı bir adam genç kızıyla yaşıyordu. Nerede yaşıyormuş bakalım? In a small house. Uzun zaman önce yaşlı bir adam küçük kızı ile birlikte küçük bir evde yaşardı. Gördüğünüz gibi hikayelerde aynen Türkçe'de olduğu gibi geçmiş zamanı kullanıp olayları aktarabiliyoruz.
Aynı özneyi tekrar tekrar yazmak yerine bir kez kullanıp arka arkaya gerçekleşen olayları sıralayabiliriz. Yani bir özne, birden fazla fiil. İlk örneğimize bakalım. He entered a room. Odaya girdi. Lit a cigarette. Lit, light fiilinin değişmiş halidir, düzensiz halidir. Yakmak anlamındadır. Bir sigara yaktı and smiled ve gülümsedi. At olunca birine gülümsemektir. The guests, misafirlere gülümsedi. Toparlayalım. He entered a room, odaya girdi. Lit a cigarette, bir sigara yaktı and smiled at the guests ve misafirlere gülümsedi. Gördüğünüz gibi özne bir tane, fiil ise birden fazla. Tekrar tekrar aynı özneyi yazmak yerine bir kez kullanmamız yeterlidir. Yesterday I went to the library. Dün kütüphaneye gittim. Met a friend. Bir arkadaşım ile karşılaştım veya buluştum. For lunch, öğlen yemeği için bir arkadaşımla buluştum. And played tennis. Ve tenis oynadım. Son fiilden önce genellikle and getiriyoruz. Bu ayrıntıyı da kaçırmayalım. Tabi böyle arka arkaya birkaç fiil varsa bu durumlarda getirebiliyoruz. Tarihi olaylardan bahsederken de yine past simple kullanıyoruz. Birkaç örneğimiz var. Birincisine bakalım. The Second World War ended in 1945. İkinci Dünya Savaşı 1945'te bitti. Romans built strong bridges. Romalılar güçlü köprüler inşa ettiler. Tony Blair was the British Prime Minister. Burada be fiilini geçmiş zamanda kullandık. Tony Blair İngiliz Başbakanıydı ya da İngiltere'nin Başbakanıydı. From 1997 to 2007. 1997'den 2007'ye kadar İngiltere'nin başbakanıydı. Kendi hayatımızın veya bir başkasının hayatının geçmiş yıllarını aktardığımızda past simple kullanırız. I was a waiter when I lived in Spain. İspanya'da yaşadığımda ben bir garsondum. I studied music at college and started a band. Üniversitede müzik eğitimi aldım ve bir grup kurdum. We played at parties. Biz partilerde çaldık.
My brother traveled by bus. Erkek kardeşim otobüsle seyahat etti. From Brazil to Chile. Brezilya'dan Şili'ye otobüsle seyahat etti. Ne zaman seyahat etmiş? When he was a student. Erkek kardeşim bir öğrenciyken Brezilya'dan Şili'ye otobüsle seyahat etti. Geçmişe dair zaman ifadelerini past simple'da kullanabiliyoruz. Bunların yaygın olanlarını şu anda ekranda görmektesiniz. Hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Yesterday dün demektir. Last ile başlayanlar hep geçen anlamında başlayacaktır. Last year geçen yıl. Mesela geçen hafta sonu diyeceksek last weekend. Last sözcüğün önüne gelecektir. Zaman kavramında last'ın yeri öndedir. Ago ise sona gelir. Mesela 2 gün önce diyeceksek 2 days dedikten sonra ago getiriyoruz. Bu şekilde yıl belirtebiliyoruz. Geride bıraktığımız yıllardan herhangi birini. Gördüğünüz bu 3 ve 4. ifadeler geçmiş zamana dair ifadelerdir. Ve geçmiş zamanda genellikle de cümle sonlarında kullanılır. Tabii ki cümle başına da getirebiliyoruz. Örneklerimizde hem zaman zarflarını hem de fiilleri inceleyelim. My father came here. Burası geçmiş zaman yapılan fiilin olduğu bölgedir. My father came here. Babam buraya geldi. Ne zaman gelmiş? Yesterday. Babam dün buraya geldi. I saw him last week. Onu geçen hafta gördüm. His father died 2 years ago. Babası vefat etti, öldü. 2 years ago 2 yıl önce demektir. Dediğim gibi zaman zarflarını en başa da getirebiliyoruz. Fakat genelde sonda görürüz. Bunun dışında sıklık zarflarını da geçmiş zamanda kullanabiliyoruz. Geçmişte yaptığımız bazı işleri hangi sıklıkta yaptığımızı yine bu zarflarla belirtiriz. He never, bakın bu cümlede never kullanıldı. He never invited me. Beni hiç davet etmedi. To his parties. Beni partilerine hiç davet etmedi. I met him. Onunla karşılaştım, tanıştım. Once. Burada daha çok karşılaşmak anlamı vardır. Onunla bir kez karşılaştım. Bu bölge geçmiş zamandır, hemen işaretliyoruz. Once bir kez demekti. She seldom, seldom nadiren demektir. She seldom stepped out of her home. O nadiren evinin dışına adım attı. Bir başka cümlede ise veya atardı da diyebiliriz. She frequently, frequently sıklıkla demektir. She frequently changed jobs. O sık sık iş değiştirdi.